Şimdi burada Galatasaray'ın galibiyet oranının yükselmesi özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Osümen'siz maçları izlediğimizdeki iki maç yoktu. Frankfurt ve son San gallois Galatasaray yenildi. Oynadığı üç maçta altı gol attı Liverpool, Bodo, Ajax üçünü de kazandı. Hani Galatasaray'da Osümen'in hazır bir şekilde oynayıp oynamaması bu deplasmanla çok önemli bir kriter Galatasaray adına. Fenerbahçe'de bir sıkıntı yok. Genelde herkes hazır. Bir de son maçta cezalı oldukları için Fred, İsmail Osterwold'e hiç süre almadılar. Fresh bir şekilde gelecekler. Fenerbahçe'deki, bence Tedesco'nun şu an kafasındaki tek sıkıntı Ennesiri'yle mi forvet başlayayım? Duran'la mı forvet başlayayım? Ya da Talişkay'la mı? Şimdi Ennesiri son maçta yine çok kötüydü. Dakika 60'ta oyundan aldığında ben kötü diye aldı düşündüm. Duran'ı da 30 dakika oynatayım derbeye hazır olsun diye aldığını düşündüm. Ama maç sonu açıklamalarına bir baktım. Hoca Enes'er'den çok memnun, mücadelesinden memnun.